Hadi arkadaşlar. Hadi. Ana. Oklava. <laughs> Şöyle kamerayı da düzenleyerek şöyle. Yuvarlak olmuyor mu? Şey kare olmuyor mu ya bu? Ha böyle. Neyse yuvarlak oldu arkadaşlar. Düştü. Oğlum havalandırmada bile değilsin hala. Kamera arkaya. Yok. Bu ne? Ha, reklam. Pa pa pa. Çok inandık. Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar saçım nasıl olmuş? Sormayı unutmayın. Saçım nasıl olmuş? Devam. Maymun kız. <laughs> Bismillah. Bu ne? Memim. Şu tatlışa bak be. Ana Harry Potter. Küren mi bitti? Al sana sihirli aslan. Guru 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 guru. Güzelmiş. Bu ne? Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle neye girsek? Brawl Stars'a girelim hadi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece 9 abone. 10 15 abone olmam gerekiyor arkadaşlar. Hatta 20 abonem olması gerekiyor ki arkadaşımı bile geçeyim. Extra Black. Ya arkadaşlar Crow'lu olan aşağıya yazsın. Abi benim Crow'um var diye. Tamam mı? Yazsın. Ona kalp atacağım. Pardon. Bu geldi. Ana robot işgali. Duello. Na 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 na. Bir dakika arkadaşlar. No.
Heyecan can can. Heyecan yok.
Yapamıyorum. Neyse arkadaşlar. Geri dönelim. Şimdi şöyle Squeak'i yükseltelim. Kıyamıyorum ben bu Squeak'e. 2 seviye. Grom.
Things exploding! Grostoska.
Gıstrane. Grasta. Arkadaşlar şu kamerayı şöyle alacağım. Çünkü geç olmaz. Leon'u seçiyorum arkadaşlar. Leon. <laughs> Yeah! Arkadaşlar videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse buradan ne seçsek? Şu ne? Yok. Map ne? Şöyle savaş topu seçecek aga. Hadi hayırlısı. Gidiyoruz. <laughs> Evet. Ve başladı. Oo. We can do this. When I pop the penny go game and la the baby secret elemeni Canada. When I pop the penny go game and la the baby secret enemy Canada. Kaçtı. Frank'i de öldürdüm arkadaşlar. Aha geldi. Mortis, Mortis. Mortis gel. Aga ben bu oyunu çok oynuyorum. Aga ben bu map'te çok kötü oynuyorum. Evet önlerimi kırdık. <laughs> O ne be? Yeah. Şu an bakamam Emir Ali.
Niye?
Ana beni görmedi. Ana. Gıt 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 gıt. Simi gidan la. Geç dur şöyle. Arkadaşlar özür dilerim. See ya. Arkadaşlar gol yiyeceğiz. Hayır. Yedik. Arkadaşlar be. Arkadaşlar ses yaptığına bakmayın. Ses yaptığına bakmayın. Çok ses geliyor. Ses çok açtı. Birazcık kıstım arkadaşlar. Vur Frank. Ah. Yüzüm görünüyor sesler.
Watch this. Up YouTube. Lan oğlum, niye hep ölüyorsunuz? Sanki patron da benim. Ya. Ne oldu? Ne oldu? Kaçtık. Ama arkadaşlar, kaybediyoruz şu an. Şu an biz gol atmalıyız ki uzatmalar olsun. Atın lan şu golü. Atsanıza agam. Oğlum, atsanıza şu golü. Kaybediyoruz hep. Oğlum. Kaybettik aga hep. Bunlar nasıl çocuklar? Lan oğlum, tuş basmıyor. Kaybettik. Neyse.
Bravo, Zulu. Mission successful.
<laughs>
Sign here with your life.
Arkadaşlar.
You can't make me.
Dur. Şöyle mi? Tutuyor. <laughs> Happy Bryce. Aa, Squid Game top ha? Ne yapıyorsun? Hiç ondan. Şu an. Ana! Korktum. Ne? Arkadaşlar, şu an gidiyorum. Adam adam değil. Sapasağlam drop. Bütün adam adam. Bir canı kaldı adamın. Bir iki tane. Arkadaşlar, ne bak. Yani oynayamıyorum.
Uzun zamandır oynamadığım için acaba. Hadi açılsana be. Bak bak bak.
Kol düşürmek
Bismillah, bu ne? Arkadaşlar ben genelde böyle normal video falan boş. Short izleyelim. Kamyon var. Kamyon var.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Arkadaşlar sizi kardeşimle tanıştırmak istiyorum. Ama insan değil. Domuz gibi yemek yiyor. Evin içinde ayı var. Nuri gelsene bir şey diyeceğim. Nur. Bana su getirir misin? Çok susadım.
<laughs>
Bizim için annenle video çek. Yaparsan 50
Abi bizim için annenle video çeker misin? 50K
like gelir. Arkadaşlar ben gerçekten annemle video çekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten hiç sakin değil. Çok bağırıyor. Tamam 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 tamam, ben sizi kırmayacağım. Annemi çağıracağım. Lütfen izlerken videoyu beğenin. Anne gelsene. Kaçıyorum, geliyor. Geldim, ne oldu? Ne oldu? Oh, neresi burası? TikTok mu? Beni neden çağırıyorsunuz? Ne oldu? Ne istiyorsunuz benden ya? Ben evliyim. Bana yürümeyin. Bana vuruyorsunuz. Oğlumu destekleyin yoksa sizleri döverim.
Gülüyoruz tabii aga. <laughs>
Gidiyorum. Tövbe tövbe. Bizim için anne...
Bismillah sapla.
Out of my mind, why? If you let me, I'll be out my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting.
Biraz sapla.
I need you to come get me out of my head and into your arms tonight.
Ana hayır.
Tonight.
Düştü. Şey. Arkadaşlar. Hayır, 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 no, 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 no. Arkadaşlar yok. Hayır, düşmesin. Düşmesin. Çocuğu aldılar be. Neyse. Aa, Kong arkadaşlar yine her zaman. Aa, yine aynı. Barbara Tata. O abi. Bu ne?
Afară e frig și totul s-a sfârșit. De când m-ai părăsit.
Kafama dakika.
Iar
Oha. Tamam.
afară e frig și totul s-a sfârșit.
Ha.
De când m-ai
Like and subscribe now guys, 10K.
Nasıl? Ha. Kızı Açılıyor arkadaşlar. Bismillah. Kız uçurdu arkadaş. Kızı bildiğin öldürdü. Expand. Aga yapmayın. Bak. O ne be?
Gölgede.
Wow. Arkadaşlar. Bunu çok düşünmüş. Ne? Ana. Aa küfür etti.
Beyler bir sessiz olalım, annem arıyor. Oo! Oo!
Arkadaşlar bak bu çocuk örümcek adam kıyafeti giymiş. Gidecek düşmanın yanına.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Annesinden kaçmış. Olur. Ya Emir Ali.
Ne oldu?
Yusuf. Hamdülillah. Hamdülillah. Aa tabi gördüm. Ha, hamdülillah. Arkadaşlar hazır. Şimdi durdurduğum videoyu kameraya bakın.
Evet arkadaşlar.
Bakın gördünüz mü? Gerçek Spiderman geldi. Neyse. Brawl Stars tamam. PUBG.
Gölgede.
Brawl Stars kaçıyor. PUBG orada. Ana. Lan. Ana yaptım. Nasıl oldu? Ana. Hayır.
Köpek geldi köpek.
Arkadaşlar orada. Oha. Halk bile kaldıramıyor mu lan onu? Yuh.
O fazla
Oğlum sen bunu kimse kıracağım. Yapmak zaten. Yani kaplan varsa ben de kaldırabiliyorum ama kostümlü giderken kaldır. Kostümlüyken de kaldırayım.
Yuh. Halka bak, halka biraz açsana.
Ne?
Bir şey
Eğer böyle bir ses duyarsanız Acilen oradan uzaklaşın. Havada yankılanan siren sesleri etrafınızda. Eğer böyle bir ses duyarsanız acilen oradan uzaklaşın. Havada yankılanan siren sesleri etrafınızda çok büyük bir tehlike olduğuna işaret ediyor olabilir. Düz siren sesi saldırı ihtimali anlamındadır. Dalgalı siren sesi saldırı ihtimali olduğunu ve derhal sığınağa gitmenizi işaret eder. Kesik siren sesi
Yoğurt ne kadar?
Bakalım hemen. 17 lira. Bu yoğurt ne kadar abi? Sana 30 lira oğlum. Abi 10-17 lira, bana niye 30 lira? Oğlum 30 sana az bile lan. Geçen ayki borcunu verdin mi sen?
Kardeşim millete niye farklı fiyatlar veriyorsun?
Sana ne kardeşim, sen kimsin ya?
Doğru, ben kimim ki?
Aykut çabuk oğlum, zabıta geliyor, fiyatları çabuk değiştir hadi hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur kardeş.
Sen niye fiyatları değiştiriyorsun?
Kardeşim sana ne ya, ben sana hesap mı vereceğim?
Abi bakar mısın?
Ne oldu?
Abi yeni gelecek zabıta vardı ya, işte bu adam.
Ne saçmalıyorsun ya?
Milletin hakkını yiyerek iş yaptığını zannediyorsun. Ben sana bu hakkı yedirtmem. Her gün bakacağım, kontrol edeceğim, buraya geleceğim, anladın mı?
Isırdım be.
Yoğurt ne
Brawl Stars ama takım arkadaşım mutlu emoji kullanırsa video biter. Evet, merhaba El Primo. Toplayalım bunları. Ortaya ele geçirdik he. Hop, Mortis nereye geliyorsun kardeşim? Lan El Primo nasıl öldün? Ben bu Max'i de hiç beceremiyorum. Şöyle gizli emojiyi de kullanalım. Tamam, Leon gitti. O kızgın emoji kullan lan, oh be. En azından mutlu değilsin El Primo. Benim işime gelir bu. Oğlum siz çok yaşadınız ya. El Primo sıkıştır diğer taraftan. Aynen takım birliği. Aynen. Helal. Oğlum bu kim? Atladı El Primo. Lan yine öldü bu. Gelin lan, korkanın çocuğu olmaz, gel.
Yuh.
Kaçabilirim. Oha. Ah be. Brawl
Anam anam. Aa. Aa vurdu. Kafanı kıracağım arkadaşlar. Bak. Bak. Arkadaşlar. Bunlar
Bir daha açalım.
Hayır. Arkadaşlar sonra.
Aa, bizim eve tekrar gelmiş.
Beremi geri ver.
Vermezsen ne yapacaksın?
Arkadaşlar
Bak. Aa, bizim eve tekrar gelmiş. Beremi beri ver. Beremi geri ver.
Beremi geri ver.
Vermezsen ne yapacaksın?
Yeah.
V yerine G. G yok B'ymiş.
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a Billy of Tea. The winds blew up her bow, up down, oh below my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
Anam oyuncak abi. Foxy arkadaşlar, yorumlara yazın. Hangi FNAF karakterlerini siz seviyorsanız yorumlara yazınız. Çok teşekkür ederim. Cutie, Cutie, Cat, Bring, None, Stop, Cats, Bar, Four, One, Here. Bu yıldız işareti.
Ay ne yedim be. Eline sağlık anne.
Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Hayır. Ses olur.
Afiyet olsun anneciğim. Hanım bir çay koy be.
Gelirim baba.
Bu meyveler niye yenmiyor? Çöpe atılsın diye mi alıyorum ben bunları? Bunlar yenecek. Yeriz be baba. Yiyin bunları ha. Telefon çalıyor. İsmi de yazmıyor. Alo. Evet.
Alo.
Aa.
Aa.
Ne zaman?
Ne zaman?
Baba ne olmuş?
Baba ne oldu?
Nasıl olabilir öyle bir şey?
Olur?
Ne diyorsun?
Ne diyorsun?
Birine bir şey mi oldu? Hii. Babaanneme mi bir şey oldu yoksa? Aa, bak ya. Cık, tamam, sorun değil. Nerede çay? Ekibe bir şey oldu. Ya bir şey yok, yanlış numaraymış ya. Allah cezanı vermesin.
<laughs> Allah cezanı.
Tövbe estağfurullah. Ay ne yedim be. Eline sağlık anne.
Gerilirim. Ha, tamam. Eski diye ha, tamam ne oldu? Ya. Yuva. Kim?
Senden.
Bile öne geçtim ben.
Oh.
When you want, call
Bana bile Spike çıktı, Poco çıktı. Arkadaşlar, Poco'ya Boko diyor. Yes.
Me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Anam.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the
Ama
Oo, sahipsiz para. Ben bunu şimdi yerim ha.
TikTok videoları.
I am restricted.
WhatsApp status, ever King Kong status.
Fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless. I am
Sosyal deney.
Ne oluyor? Hayırdır?
There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Bully of Tea. The winds blew up her bow dipped down, oh blow, my bully boys blow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She'd not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow.
Ты говоришь, что
Ben size tabakları koyayım önünüze yiyin.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Ha dur arkadaşlar. Mikrofon sesini değil, sistem sesini. Şöyle dur.
Ben gördüm.
Nerede? Arkadaşlar. Ben şöyle dur kapattım.